Evet. İnan Bey, Ormus G M S ürününü annemle birlikte kullanıyoruz. Annesiyle Ormus G M S kullanıyorlarmış. Virüs zamanında, yani pandemi zamanında çok faydasını gördük. Evet. Nasıl oluyor da pandemide faydasını görüyor? Çünkü Ormus gümüş <clears throat> monoatomik halde. Maddenin en küçük hali. Bazıları gümüş suyuyla karıştırıyorlar. Öyle değil işte. Şurada örnek vereyim. Abi, abi ben gümüş suyu isterim diyor bazıları. Ne için diyorum? İşte şu şu hastalıklar için. İyi de gümüş suyu nanometre boyutta. Hala metalik. Hücre içerisine nüfuz etmez. Hücrenin dışındaki bakteriye karşı stafilokokun, streptokokun mesela mesela bademcik iltihaplanmasında bakteriden kaynaklanıyorsa sorun değil. İyi gelir. Çok güzel. Gümüş suyu. Hücre içerisine nüfuz etmez. beş ila elli nanometre boyutta. Ormus gümüş. Ormus gümüş bir milyon kat daha gümüş suyundan küçük çap olarak. Atomik boyutta. Atomik. Hücre içerisine girer. bir. Hücre çekirdeğine girer. iki. Çekirdeğin çekirdeği içine girer. üç. Kromozoma girer. dört. D N A'ya girer. beş. Gene girer. altı. Buradaki aminoasitlere kadar ulaşır. yedi. Elemente kadar ulaşır. sekiz. Element çünkü burada artık atomik boyutta ulaştığı için hiç sorun değil. Şimdi bu koronavirüsünün özelliği şu. Koronavirüsünün taç kısmı insan hücresinin taç kısmı e, filin e, hortumu gibi düşünün. Taç kısmı insan hücresinin A C E iki protein olan bölümüne geliyor. Yapışıyor. R N A'sını insan hücresinin içine atıyor. R N A hücre içerisine giriyor. Çekirdek için çekirdek içerisinde kromozom, kromozom D N A geliyor, orada iki tane D N A'yı kırıyor. Kendi R N A'sını oraya ekliyor. İnsan hücresi virüs D N A'sı üreten merkez haline geliyor.
Çoğalınca hücre ölüyor, patlıyor. Virüsün R N A'ları fışkırıyor. Dışarı çıkınca birleşiyorlar. Yeni virüsler meydana geliyor. Tekrar başka hücrelere saldırıyorlar vesaire vesaire. İşte orada ormus gerekir. Koloidal gümüş suyu değil. Gümüş suyu değil. Ormus gümüş. Ormus gümüş. Kim üretiyor dünyada? İşte bu Allah'ın kulu. Acizane Allah bana nasip etti. Bu ormus gümüş sadece koronavirüsü, SARS virüsü, MARS virüsü falan filan değil. Hong Kong gribi falan filan değil. İnfluenza A, B, C, D değil. Her türlü virüs. Genital sil, genital herpes, E B V virüsü, zona, herpes zoster virüsü. Fark etmez hangi virüs. Ormus G M S. Ormus G M S sadece Ormus G M S gümüş içermiyor. İçerik bakımından da çok farklı. Bor, çinko, mangan, demir, bakır, sodyum, potasyum, magnezyum, gümüş, altın. Altın da içerir. Yani beyne de faydalı. Bütün vücudun her noktasına faydalı. Ve yan etkisi yok. En doğal, en etkili silahımız. Evet. Türk Silahlı Kuvvetleri yeni bir silah üretti. M P kaçtı o? Yeni bir şey, yeni bir şey. Dünyada en çok mermi atan ve diğer silahlar gibi, Kalaşnikov şunun bunun gibi değil. Yeni ve güçlü bir silah üretildi. Saniyede ne kadar atıyor. Yani onun gibi bir şey bu. Mahveder.